Arkeopolitics kanalından herkese merhabalar. Yeni programımıza hoş geldiniz hocam. Pan krize devam ediyoruz BM ayağıyla. Şimdi BM önce bir kısaca nasıl kuruldu, hangi ihtiyaçlar BM'yi doğurdu ona bakalım istiyorum. Ve bir de şeyi merak ediyorum tabii. Siz böyle tarihsel sürekliliklerden bahsettiğiniz için geçmişte de devlet üstü yapılanmalara denk geliyor muyuz? Var mı böyle örgütlenmeler? Onu özellikle merak ediyorum. Ve bugün ne oldu da BM krizde deniyor, yetersiz deniyor ya da bu konuyu siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi şöyle başlamam gerekiyor galiba. Yani bu pan krizin en yakın ayaklarından birisi Birleşmiş Milletler sisteminin krizde olması. BM örgütünden ziyade bir sistemden bahsediyoruz aslında. Çünkü BM dediğimiz şey aslında bir tür klasik örgütün ötesine geçen çok ciddi özellikleri var. Hatta bir tür dünya hükümetine dönüşmüş durumda ya da öyle öngörülmüş durumda. Bu krizde mi değildi mi yavaş yavaş konuşuruz. Şimdi bu yapının ya da bu girişimin benzerleri geçmişte vardı aslında. Böyle değildi ama vardı. Tabii en yakın geçmişte Milletler Cemiyeti'nden bahsediyoruz. Bu kadar küre çapında yaygın olmasa da bir öncül olarak belki söylenir ama kastettiğiniz uzak geçmiş.
Evet.
Arkeopolitics'in kadrajına girecek kadar ortak geçmiş falan. Bir yerde devletler üstü gruplaşmalar varsa ki var ya da bir gruplar üstü gruplaşmalar diyelim pardon. Bu gruplar arası gruplaşmalar da belli ilişkilerini düzenlemişlerse ki evet tarihin derinliklerinde ve bunları belli bir süreklilik veya tırnakça kurumsallık içinde yapmışlarsa ki bazı örnekler biliyoruz. Adı BM olur. BM kadar tabii ki çok özgün özellikler var BM'nin ama BM kadar olmasa da belli bir yapıya kavuşur, belli etkiye kavuşur, belli ölçeğe ulaşır, kurumsallaşması belli bir derinliğe ulaşır gibi şeylere karşılaştırabileceğimiz, öncülü diyebileceğimiz, en azından dediğim gibi karşılaştırma imkanı olan benzer yapılardan bahsedeceğimiz örnekler var. Hatta yani avcı toplayıcı döneme gittiğimizde bunu adını koymak çok zor. Çünkü o kurumsal mekanizmayı belki tespit edemiyorsunuz ama biz şunu biliyoruz. Farklı dönemlerde farklı gruplar, farklı bölgelerde, genelde de tarafsız bölgelerde, bunun altını çiziyorum, tarafsız bölgelerde ortak sorunlarını veya ortak meselelerini halletmek için toplanmışlar. Bu belli bir süreklilik içinde de olmuş. Hatta bunu yürüten kişilerin de olduğu anlaşılıyor. Ne demek istiyorum? Örneğin genelde insanların yaşadığı zannedilen ama öyle olmayan mağaralarda Özel toplaşmalar yapılmış. Bu özel toplaşmalar belli ki dönemsel olarak yapılmış. Bu özel toplaşmalara çok özel önem verilmiş çünkü duvarlara resimler yapılmış. Efendim tırnak içinde bazı ritüeller gerçekleştirilmiş ve hayvanlar kesilmiş, işte pardon yenmiş, öldürülmüş veya beraber tüketilmiş. Belli bitkiler belki ortak tüketilmiş, belli ayinler belki tırnak içinde yapılmış gibi bazı örnekler görüyoruz. Hatta bazı mağaralar var ki girişleri özel olarak aydınlatılmış. Girişlerine heykel bırakılmış. İçeriye sadece belli kişiler girebilmiş. İçeride de belli kişiler bu işleri organize etmiş gibi görünüyor. Ki ben bunların şaman benzeri kişiler olduğunu düşünüyorum. Bunların gruplar aşan ilişkileri düzenleme rolleri de var çok belli ki. Dolayısıyla bu bir bizim için fikri öncüllüktür bir açıdan. Hadi bunu geçtik, buna insanlar itiraz da edebilirler. Hani çok
Aslında fikri öncülü de değil yani kendi içlerinde ihtiyaca binaen oluştu neticede yani.
kendi içinde öncülü. Tabii tabii. Yani o dönemin Birleşmiş Milletleri bunlar aslında bana sorarsanız. Çünkü farklı grupları bir araya getiriyorsunuz. Bitti. Ortak bir aidiyet alanı yaratıyorsunuz.
Belki hani göç edecek, ortak kullanım alanlarını belirleyecek.
Sorun çözüyorsunuz. O av alanlarını, toplama alanlarını kesişiyorsa ayrıştırıyor, yön bildiriyor vesaire gibi. Ya da ortak örneğin alan kurmaya çalışırsınız. Gen takası diyoruz. Yani çiftleşmeler olabilir karşılıklı değil mi? Kız oğlan alıp vermeler diyelim bugünkü tabirle gibi şeyler ki bunlar ittifakta yaratılır. Benden çok yaşa. Ben onlara Birleşmiş Milletler diyemiyorum çünkü insanlar böyle deyince hani tırnak içinde bile dese itiraz edebiliyor bazen. Ve arkeolojik olarak ispatlamak daha zor bazı şeyleri. Bunlar bu bilgiyle baktığımızda böyle de yorumlanabilir diye benim düşündüğüm şeyler etnografik gözlemlerinde destek alarak. Ama birazcık daha yaklaştığımızda ki yine arkeolojik bilgi olsa da yazılı dönem olmasa da mesela Göbeklitepe gibi alanların da ben ki oraya yazdım da bunu ilk Birleşmiş Milletler olduğunu düşünüp kurumsallaşmış. Yavaş yavaş farklı köylerin diyelim bu sefer, farklı yerleşimlerin ortak konularını görüşmek için belli bir mekanda ki belki bu bir tarafsız bir alanda, belki de o dönemin en zayıf ya da en güçlüsüydü, ikisi de olabilir. Onun mekanında toplaşmak için de kullanılan toplaşma alanlarına sahip bunlar. Biz Göbeklitepe'yi yine de o alanda biliyoruz. Oysa orası bir köy. Köyün içinde böyle bir toplaşma alanı var. Ve o toplaşma alanında köyde yaşayanların hepsini alamayacak kadar küçük bir yapı olduğunu görüyoruz. Hatta etraftan gelenler varsa ki var olduğu anlaşılıyor, onların da hepsini alamaz. Dolayısıyla temsilcileri giriyordur demek ki bu içeriye.
Göbekli Tepe temsilcisi.
Gibi. Bir tür aynen öyle daimi Göbeklitepe temsilcisi yani bile diyebiliriz ki buralarda insanların av ve toplayıcılık sorunlarını çözdüğüne yorabileceğimiz bir sürü kanıt var aslında.
BM temsilcisi.
Ben de o açıdan baktığımda çok rahatlıkla bu yapılmış diyebileceğim şeyler var. Bunu arkeologlar efendim ortak ritüel gerçekleştirmek için de diyebilir. Okey.
Evet, çok farklı gündeme geldi.
Başka şeyler de diyebilir.
Biraz da popüler kültür galiba.
Popüler kültür ama mesela orada beraber yenip içildiğini biliyoruz.
Büyük avların ve toplayıcı ilişkilerinin düzenlendiğini biliyoruz. Bunlar kanıtlanmış şeyler neredeyse artık. Avlaklar üzerinden vesaire tüketilmiş hayvanların kemiklerinden biliyoruz. Efendim duvarlardaki resimlerden işte kabartmalardan biliyoruz ki çok büyük olasılıkla farklı gruplar temsil edilmiş orada. Birileri eliyle falan. İçeride de bir protokol uygulanmış. Ritüeldeyse bile. Dolayısıyla bütün bunlar aslında özel bir görüşme, toplaşma mekanı olduğunu bize söyletiyor. Ve hatta belki de onları o ülkelerin bayraklarına benzetebilirsiniz kabartmaları, değil mi? Bir grubun temsili olarak gelmiştir. Dolayısıyla yine sorunları çözen bir alan yaratmışlar. Ki arkeologlar da mesela diyorlar ki bu alan etraftaki şu kadar çap alandaki grupların toplaşma mekanıydı. Aslında onlar da bunu bir şekilde teyit etmiş oluyorlar başka bir bakış açısıyla. Sonuçta bu işlevi görmüş müdür? Evet. Esas olan ne? O dönemin tırnak içinde ulusal sisteminin ortak sorunlarını ortaklaşa çözecek mekanlar bulmak. Değil mi? Bizim bakış açımızda da bu hikaye. Dolayısıyla bu var. Neolitik'in başlangıçlarında da var. Yerleşik yaşamın başlangıçlarında. Ki zaten yerleşik yaşam devletleşme sürecine geldiğinde farklı devlet öbeklerinin olduğu dünyayla karşılaşıyoruz. Yani şöyle diyebilirsiniz. Mezopotamya'da, sonra Çin'de, sonra Antik Yunan'da devlet öbekleri, ulusal sistemler var bir anlamda bugünküne benzetirsek.
Bölgesel yapılan.
Bölgesel yapılar. Bunların her biri bir dünya. Her birinin bir ortak kurumsal mekanizması, bir Family of Nations bu arada bunlar. Çünkü Antik Yunan'a gidiyorsunuz, Zeus merkezli bir ortak ideolojik alanları var. Şeye gidiyorsunuz Mezopotamya'ya daha öncesinde tabii. Eridu kenti merkezli olduğu anlaşılan bir ortak panteonları var aslında. Bir ortak çok tanrıcılık anlayışları var. İşte Çin'e gidiyorsunuz, işte düşünürler üzerinden, ideoloji üzerinden vesaire diyelim. Bir öbekleşme var ki onlar da genelde bunu göksel yetkiyi alma uğraşısı derler. Çin'deki bütün hükümdar olmaya çalışan şeylerin, öbeklerin, devletlerin ya da kent devletlerin, bölgesel devletlerin temel hedefi Tanrı'nın oğlu olma şeyini, titrini ele geçirmektir. Mandate of Heaven diyorlar buna. Göksel yetki. O göksel yetkiyi kim alacak? İçlerinden kim alırsa o lider. O da Family Nations var yani aslında. Ki Çin hanedanı böyle Çin'i birleştirebildi vesaire.
Peki bu bölgesel kendi işlerinde de mutlaka çatışmalar vardır. Ortak kuralları var.
Var.
Ama hani o farklı farklı bölgeselliklerin farkındalar mı? Onlara karşı bir birlik halinde mi hareket ediyorlar? Var mı ona dair?
Bence öyle çünkü şöyle diyelim, en azından şunu söyleyebiliriz ki kendilerini dışarıdakilerden, yani o Family of Nations'ın parçası olmayanlardan ayrıştırdıkları cümleler, anlatılar, pratikler var. Mesela Sümerlere göre devleti olmayan dışarıdaki Gutiler, Sümer olmayanlar, Amurlular barbardır mesela.
Hı hı.
Onların akınlarına karşı birbirlerini de desteklerler. Kendi aralarında bir savaş olduğunda da ittifak ilişkisi deneyebilirler ama öbür tarafa karşı, barbarlara karşı birlikte hareket ederler diyelim.
Ve Antik Yunan'a gittiğinizde Persler barbarlardır. Tabii. Hatta Antik Yunan dememizin nedeni bile bu. Perslere karşı birleşenlere biz Antik Yunan diyoruz.
Yoksa içinde birçok kent devlet var ve çatışıyorlar.
Çatışıyorlar ve bunların hatta ortak bir kültür dünyası olduğu bile tartışmalı. Onlar Perslere karşı birleşip hepimiz Antik Yunan'ız, yani bugünkü tabirle söylüyorum, demiş oluyorlar. Ya da Helenist daha sonra İskender sayesinde demiş oluyorlar. Dolayısıyla ve bunu da bu arada hani BM'yi sormuştunuz. Belli dönemlerde zaten bir yerlerde toplanarak hayatı da geçiriyorlar. Yani Sümer'le ilgili henüz ne diyelim veriler kırıntı şeklinde, bu ona çok eğilen olmadığı için belki, ama şunu biliyoruz. Tanrılar Meclisi diye yapılan toplantılar var. Ve bu Tanrılar Meclisi sadece göksel tanrıların topluca ifade edilmesi anlamına gelmiyor.
Hiçbir zaman öyle olmadı aslında.
Evet. Eridu'da toplanan krallardan bahsedilir aslında. Zeus dediğimiz şey de aslında işte Sparta Ligi'nden bilmem nereye kadar, Delos Ligi'ne kadar aslında aralarında toplanmış Antik Yunan devletleri var, biliyoruz değil mi? Hatta enteresan bir şey söyleyeyim. Çin'de Milattan önce 220'lerde, o 240'larda olabilir. Unuttum tarihi, affedin. Bir şey de var, makale de var bununla ilgili çok güzel. Bildiğiniz silahlanma konferansı toplanıyor. Bildiğiniz. Çünkü amaç, toplantının amacı bütün devletlerin yani hanedanların silahlarını makul seviyeye indirmesi. Çünkü artık yeter, çok savaştık diyorlar. Savaşan devletler dönemi içerisinde. Ve o toplantıya kimse ilk NATO bile diyor mesela ve ilk silahlanma konferansı bile diyor. Ya da oraya demiyorsanız zaten çok yakın bir dönemde, hemen ondan biraz önce diyelim, İskender'in kurdurduğu lig de sonuçta bir tür NATO gibidir. Çünkü birimize saldıran hep bize saldırmış sayılır deyip Perslere doğru yürüyorlar. Ama orada Helenik bir hegemonya altında yapıyorlar. Onun öncesinde zaten Atina ile Sparta'nın da hegemonya mücadeleleri var ve hepsi kendi örgütlenmesini kurmaya çalışıyor. Ve bütün bunlar da o Family of Nations dünyasının merkezi neresi olacak ve bunun hegemonu kim olacak kavgası yapıyorlar. Ya buna Birleşmiş Milletler demezsiniz, dersiniz, o ayrı bir tartışma konusu. Tabii ki Birleşmiş Milletler'in özgünlükleri var.
Yani bugünkü koşullarda farklılıkları olabilir ama sonuçta hani bir grubun ortak sorunları ya da çatışmalarını çözüm alanı, görüşmeler yapılan merkez olarak bakarsak bu sadece bizim dönemimizde ortaya çıkmadı.
Kesinlikle. Tabii ki.
Yani öyle bakmak gerekiyor sanırım.
Bizi Birleşmiş Milletler'i unique, yani eşsiz zannetmeye götüren bir şey tabii ki Batı modernitesinin baştan beri konuştuğumuz kendini çok eşsiz ve benzersiz sayması, ama şunu da yani çok da haksızlık etmeyen tırnak içinde diye söylüyorum. Modern dönemle bu alışkanlıkların olduğu ya da pratiklerin olduğu klasik dönem diyorum kalıcı arasında ki Orta Çağ bütün dünyada imparatorluklar dönemi. İmparatorluklar ulus devletler veya devletler işte Sümer'deki gibi, Antik Yunan'daki gibi birbirine eşit ya da birbirinin varlığını kabul eden egemen birimler anlayışını reddettiği için bizim birbirine eşit düzeyde ilişkileyebilecek devletler ve onlar arası kurumlar hafızamız yoktu yakın dönemde.
Hı hı.
Çünkü Orta Çağ boyunca imparatorlukları biliyoruz sadece.
Gördüğümüz süreç o.
Yani yakın hafızanızda dünyanın her yerinde imparatorluklar var ve hepsi de dünyanın imparatoru olduğunu söylüyor. Yani benden başka imparator yok, bana eşit kimse yok diyor.
Ya da zaten hani sınır tanımıyor vesaire.
Sınır tanımıyor.
Kendi içerisinde zaten neredeyse kent devlet diyebileceğimiz birçok özel.
Aynen öyle. Dolayısıyla onlar için zaten bir uluslararası örgüt de olamaz tırnak içinde. Yani son 2000 yıllık hafızamızda yok neredeyse. Ondan öncesindeki hafızamızda var. Ama orada da bayağı var. Onun için zaten Arkeopolitics diyor ki bak bunlara bakarsak biz yani Çin devletlerinin arasında bir silahlanma toplantısı yaptığında görüşmelerine bakarsak. Efendim Antik Yunan'a ki bunlara bakılıyor zaten ama işte savaşlara, örgütlerin mantığına bakarsak, daha da önemlisi daha da önce gidelim Sümer'e bakarsak. Daha da ki Sümer'de o kadar enteresan pratikler var ki devlet ve örgütlenmeye dair uygulamalar. Onun hukuk düzenine bakarsak. Ondan öne gidelim. Göbeklitepe dönemine işte Karahantepe çıkıyor, Sayburç çıkıyor. Dünyanın başka yerlerinde bereketliler üzerinde özellikle çok benzer çağdaş yapılar var belli ki. Böyle veya değil. Biçimler çok farklı olabilir. Esas olan birden fazla grubun birbirinin varlığını kabul edip birbirleriyle savaş olmayan ilişkiler üzerinden özellikle münasebet kurması ve bunları düzenlemesi. Niye? Çünkü buna ihtiyacım var. Erişemediğim mallar, kaynaklar var. Değil mi? Ticaret yapma ihtiyacım var. Efendim, sosyokültürel bazı meseleler var. Dışarıyla temas halindeyim. Olmak da istiyorum. O zaman bunu düzenlemem lazım. Bunları süreyen bir düzen içerisinde kurumsal olarak düzenlemeye çalışıyorum. Çünkü benim de çıkarım. Göbeklitepe 1500 yıl boyunca yaşamış mesela. 1500 yıl boyunca devam eden bir Göbeklitepe düzeni değil mi? Bugün baktığımızda inanılmaz geliyor bize. Biz şurada 100 yıllık ABD'yi dünyanın ezelebet hegemonu zannediyoruz ve o gidince dünya ne olacak diye düşünüyoruz değil mi aslında?
Eyvah eyvah.
Dolayısıyla hani ta başladığımız noktaya dönersek
Peki BM'yi hangi ihtiyaçlar bir araya yer?
BM'yi bu şöyle diyelim, bu bahsettiğimiz yerel bölgesellikler, yerel dünyalar ya da bölgesel dünyalar. Kimi buna o dünya sistemleri diyor biliyorsunuz. Zamanla genişledi, büyüdü ve imparatorluklara doğru demiştim. Fakat bu imparatorluklar zamanla alanlarına hakim olamamaya başladılar. Bu özellikle de 1492 nedeniyle Avrupa için geçerli oldu. O dönemin imparatoru kendi altında yer alan krallara hakim olamamaya başladı. Çünkü hepsi zenginleştiler, güçlendiler ve iktidar istemeye başladı. Ve onlar ulus devlete dönüştüler. Değil mi zaman? Ulusal devlete, ulus devlete dönüştüler. Ulus devlete dönüşünce de önce çok böyle ne diyelim hassas oldular bu konuda. Benim egemenliğim çok önemli falan diye. 2 dakika sonra şöyle demeye başladılar. Tamam da ben bu egemenliği kullanmak için mutlaka diğerleriyle ilişkiye girmem lazım. Çünkü yine benim ham madde ihtiyacım var, ticaret ihtiyacım var, kültürel ilişkim var, iş bölüme ihtiyacım var. Uluslararası düzende.
Çok enteresan bir şey söyleyeyim mi? Bir noktaya dikkat çekeyim. 1815 herhalde tercih ettiğiniz tarih. 1815 ulus devlet sisteminin artık başlangıcı kimilerine göre diyelim de resmiyete dökülmesi Avrupa uyumu üzerinde diyelim ki. Ya da bir tercih edilmesi. En azından şunu söylüyoruz. O dönem ulus devletler artık biz buradayız demiş oldular. İmparatorluğu kabul etmiyoruz artık demiş oldular, değil mi? Napolyon'u durdurarak. Aynı tarihte ilk uluslararası örgüt kuruldu modern anlamda. Ve aynı yerde Viyana düzeninde. Herhalde tesadüf değil, değil mi? 1815'te Viyana uyumunda diyorsunuz ki bir yandan devlet üstü yapıları reddediyorum, imparatorluğu. Ama aynı konferansta diyorsunuz ki Viyana Ren Komisyonu'nu kuruyorum. Niye kuruyorsun? Çünkü Ren Nehri uluslararası ticaretin aktığı alan ve onda 9 tane yeni devlet ya da 8 tane yeni devlet kıyıdaş olmuş. Artık tek bir devletin sınırları içerisinde değil. Onun da içindeki ilişkileri düzenlemek zorundayım, yoksa ben mahvolurum. Demek ki siz aslında bir yandan ulus devleti kutsarken uluslararası sistemi de tekrar inşa etmek zorundasınız ona uygun şekilde. Değil mi? Bu da bir örgütleşmenin aşaması. Ren'le beraber biz uluslararası örgüte tekrar dönüyoruz. Bu şu demek aslında. Her bölgesel yapı kendi varlığını kurumsallaştırırken hep o bölgesel yapının bütününün sorunlarını çözecek bir ortak yapıya da ihtiyaç duyuyor. Ve ortak yapı artık Avrupa için oldu, değil mi? Yeni bölgeselimiz Avrupa yükselen. Ama onun bölgeselliği sömürgecilik bence 1492 ile beraber düşünmesi gerektiği için onun bölgeselliği bütün dünyayı kapsayan bir bölgeselcilik.
İşte o bölgeselliğin yayılması, yine konu dışına çıkmak çok istemiyorum ama hani binlerce yıl bölgesel örgütlenmeler varken ben kapitalizm diyorum, modernleşme diyenler var.
Yani
Bu dönemde bu işleyişin neredeyse küresel düzeyde bir yandan homojen bir yapı oluştururken diğer yandan elbette eşitsizlik de doğuruyor. Hem içte hem dışta, küresel düzeyde de. Bu hale gelmesinde ben hani kapitalizmin o özgün üretim tarzının etkili olduğunu düşünüyorum. O ayrıca bir konu.
ama şunu nasıl açıklayacağız? Sizin dediğiniz 19. yüzyıla kadar geleceksek 1500-1600'e gittiğimizde
19. yüzyıl değil de kabaca 16. yüzyıl İngiltere.
okey. Ha, İngiltere sadece. Şimdi İspanya'nın Amerika kıtasının yarısını da İspanya yaptığı bir dönemde Avrupa sisteminin sadece Avrupa ile sınırlı olarak anlaşılması mümkün mü? Değil.
Zaten ben hani Avrupa merkezci değil, Avrupa'nın genelinin de özellikle olduğunu düşünüyorum.
Hayır ama nasıl olduğunu ama daha kapitalizm ortada yokken bile sizin tabirinizle bir bölge bütün dünyaya sirayet etmeye başlamış. Doğru mu?
Yani bütün bölge değil.
Bir bölge adına, bir bölgenin bir parçası, evet, İngiltere de bunu bir bölge adına yapmıyor en başta.
Bir sıçrama yaşıyor.
Sonuçta bir bölgenin içinde olan unsurlar o bölgenin dışına taşıyorlar ve o bölgenin dışındaki toprakları o bölgeye katmaya başlıyorlar. Doğru mu? Sosyoekonomik olarak, ideolojik olarak vesaire. Ve bütün bunları da bu giden bölgenin üstün, bak İngiltere'nin üstünün üzerinden kurgulamıyor ama.
İspanya'nın üstünlüğü üzerinden kurgulamıyor zamanla. Ne üzerinden kurguluyor? Avrupalı beyaz adamın üstünlüğü üzerinden kurguluyor. Yani İspanya ve İngiltere olarak konuşmuyor artık bir yerden sonra, değil mi? Avrupa olarak konuşuyor ve eğiliyor. Dolayısıyla Avrupa yapısı diyorum, bütün yani herhalde çok şey genel kabul ediyoruz. Bütün dünyayı bir şekilde sistemin içine çekmeye, emmeye başladı. Yani Avrupa'nın ölçeği bütün dünyanın bir kısmı olmaya başladı. Zaten sömürgeleştiremediğiniz yerlerin önemli bir kısmı da, geri kalan önemli kısmı da kendi isteğiyle batılılaşmış. Değil mi? Geride kaldık, dur şunları yakalayayım diye 19.
Sonrasında evet.
yüzyılda. Dolayısıyla 20. yüzyıla geldiğimizde şurada anlaşırız galiba, değil mi? Nedenlerde ve tarihlemede ayırsak bile Avrupa, Avrupalılaşan Avrupa bu sefer dünyanın merkezi ve herkesin Avrupalılaşmasını istediği bir yere dönüşmüş. Yani herkesin öykündüğü bir yere dönüşmüş durumda. Burada anlaşıyoruz değil mi?
Yani o ekonomik gelişmişliği yakalama çabası tüm dünyada o vardı yani.
Ama ekonomik gelişmişlik değil de sosyolojik, idari, efendime her kültürel.
Tabii bu tek başına o değil yani hani onu da alıp onu modern ve ileri bir şey hani ideolojik olarak hani, tabii.
Okey, tamam, anlaştık diyelim ama şimdi şurada maksat hasıl oldu değil mi? Bir bölge, şimdiye kadar hep bir bölge kendi içinde örgütlenmeye gidiyordu değil mi? Üst örgütlenmeye. Şimdi bir bölge bütün dünyayı yönetiyor. Dolayısıyla onun kuracağı üst örgütlenme de bütün dünyayı yönetecek. Ve zaten bunun adı BM olacak en son değil mi? Hani Avrupa'yı da batıya döndü ABD ile. Bence Sovyetler Birliği de bunun içinde. İkisi beraber bütün dünyayı yöneten Batı merkezci sistemin temel ajanlarına, değil mi? Uzuvlarına dönüşmüş durumdalar. Dolayısıyla hani sorduğunuz bu değil miydi? BM nasıl oldu? Bütün dünyayı yönetmeye başladı. İşte böyle yönetmeye başladı. BM'nin neşet ettiği coğrafya bütün dünyayı yönetmeye başladığı için kurduğu üst örgüt de bütün dünyanın üst örgütü oldu.
Orası da o zaman şöyle diyebilir miyiz hocam? Yani hani Batı merkezli bir örgütlenme
Evet.
ve hani şey kapitalizmi ve şey Batı modernleşme projesinin dünyaya yayılmasında belki hani kolaylaştırıcı ya da ona ilişkin düzenlemelerin tartışıldığı
Kolaylaştırıcı ne kelime? Hele geldiğimiz aşamada öyle bitirelim isterseniz.
bu aşamada zaten
BM sistemi dediğimiz şey Batı gibi görünmekle birlikte kapitalizmin, modernizmin yine ne diyorsanız diyelim, onun son geldiği aşamada ulaştığı ve ihtiyaç duyduğu şeyleri, düzenlemeleri, anlayışı, kuralları bir tür insanlığın ortak talebiymiş gibi veya beklentisiymiş gibi veya ihtiyacıymış gibi olması gerekenmiş gibi kurallaştırıp veya normlaştırıp bütün dünyaya yayıyor değil mi?
olması gerekenmiş.
Bunu neyle yapıyor? Bunu BM sisteminin içindeki örgütlerle yapıyor. Yani IMF ile yapıyor, Dünya Bankası ile yapıyor. Siz bugün Dünya Bankası'ndan bir tane kredi istediğinizde veya yatırım istediğinizde önce diyor şunu şöyle yap da ben öyle yapayım diye bir şey talep ediyor değil mi? Koşulluluk diyoruz. Veya UNESCO üzerinden yapıyor veya Sağlık Örgütü üzerinden yapıyor veya Eğitim Örgütü üzerinden yapıyor ve dünyanın insan hayatına değen, gündelik hayatına değen bütün temel alanlarındaki normlar o prizmadan ve devletin uygulayıcılığı sayesinde dünyanın her yerinde hayata geçiyor.
Burada da devlet kriziyle
Örtüşüyorlar. Yani bu BM'nin krizi anlamına gelir mi? Evet. Çünkü onu kimin yöneteceği krizi var şu anda.
Yani o kendi halinde böyle mi kalacak? Çin merkeze doğru mu kayacak nasılsa daimi diye? Yoksa Çin bunun bir paralelini kurup BRICS üzerinden en son dönemde yapmaya çalıştığı gibi o paralel üzerinden bunu ikame edecek bir şeye mi dönüştürecek? BM'nin krizi de tam bu aslında şu anda.
Acaba uluslararası sistem, uluslararası ilişkilerde ana paradigma açısından bakarsak anarşik olmaya devam edecek mi yoksa burada başka bir şey mi çıkacak diye. Maalesef yine süremizin sonuna geldik. Çok zevkli, anlaşılmadan gidiyor. Zaman bitiyor. Modernizm sizin bu pan krize yönelik çözüm önerinizdi. Bunun detaylarına giremedik maalesef. Bir sonraki bölümümüzde modernizmi konuşalım hocam.
Teşekkür.
Ben teşekkür ederim.